Evet, şimdi söküyoruz. Benim merak ettiğim, bunu benim yaptığım lamba mıydı? Bu yıp yıp yapan. Şu an zaten hiç çalışmıyor da. Ama benim yaptığım değil. Zaten benim yaptıklarım da burada direnç oluyor biliyorsunuz. Şöyle. İşte benim yaptığım şöyle dirençli oluyor. Yani bunu zaten şey yapacağım ben. Tekrar açıp biraz öne doğru çıkarıp açısını şöyle çevireceğim. Diğer türlü bir kısmı aydınlanıyor, bir kısmı aydınlanmıyor. Şimdi bunu bir açayım. Yani sanki içinde kırılmış gibi. Çok garip bir görüntüsü var. Şöyle. Neyse, uğraştığımıza değmez. Zaten artısını eksisini işaretledim. Benim şu anda şu tarafı eksi, bu taraf artı. Evde test etmiştim. Ama yine de zaten rastgele bir deneyeceğiz. Öncelikle şunu tekrar bir açıp şunu bükmem gerekecek. Sayılar görünmedi.
Yani yanıyor ama sayılar hiç görünmüyor. Evet, bu şekilde kullanacağım.